Bugün arkadaşlar ne isterse onu yap oynuyoruz şimdi. Tam o yüzden Duel'de de
Brawn and beauty.
iki el kazanmamızı istemiş. Oynayalım. Evet. Aa, ben yanlışlıkla Belli'yle girdim ya. Tamamdır. Arkadaşlar telefonumun üst kısmı kırık olduğu için biraz sıkıntı yaşayacağız. Abicim ya, Carly o kadar vuruyor mu ya? Neyse. Merhaba kardeşim. Gel gel ne korkuyorsun ya? Yok tamam.
This is too easy.
Bu kadar. Gel bakayım. Colt. Colt'la Penny'yi tekte alırız.
Watch and learn.
İnşallah. Abi arkadaşlar orada ultisi olunca burada da ultisi oluyormuş otomatikman. İlk kez oynadığım için. Lan hayır. Ne oluyorsun ya? Gebereceğiz burada. Yeah boy. Bu kadar arkadaşlar dedim size. Telefonun üst kısmı bozuk olduğu için yürüyemiyorum. Onu da söylemiş olayım. Arkadaşlar internet. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar internet yok. Ben nasıl oynayacağım ki böyle? Delirdiniz mi acaba? Arkadaşlar bağlancıya geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. İnternet kötü olduğu için otomatikman ölmüşüm zaten. Ama bu da olmaz ki bula be. Uy oluyor. Siktim ne iki tane top değdi bana. Top seni. Gel buraya. Oyuncakçıdan hiç akıl alamadım. Gerizekalı köpek. Gel lan buraya. Arkadaşlar ikimizin de son turu. Kazanan kazandı. Kazanamayan kaybetmiş oluyor. Yeah boy işte böyle. Arkadaşlar ama amaç iki tur kazandı. O yüzden iki tur kazanacağız mecbur.
Evet arkadaşlar, görevler ne geldi? Tamamdır. Kulüp dükkanına gelelim. Buradan bir şey alabiliyoruz mu şu anda? Alamıyoruz o zaman, geç. Evet arkadaşlar, bunun koltuğu ne yapalım? Koltuğu El Primo yapalım. Önce El Primo ile başlayalım arkadaşlar. Ondan sonra bunu Darryl yapalım. En sonunda da arkadaşlar Colt olsun. Colt'u her zaman en sona koymak istiyorum. Bunlar var mıydı? Yok. Alırız ama. Bunda var mıydı? Bunda yoktu. Bunda zaten şey var. Arkadaşlar şans getirin bana. 3, 2, 1. Bir şey gelmedi ya. Görevlere bakalım. Görevlerde bunlar var ama maalesef ki. Arkadaşlar Tomur 753 biliyorsunuz ki şu arkadaşım Tomur 753 bana 2 duello kazan demişti. O yüzden ikinciye gidiyorum. Bu elde kazanırsam eğer. Eğer kazanamazsam arkadaşlar her hesabımı başka birine vereceğim. O yüzden iyi oynamam lazım. Çünkü arkadaşlar benim başka bir hesabım vardı. Eskiden takip edenler bilir. O şu anda arkadaşlar 8000 kupalık. Onu birisine vereceğim. Kazanan birisine. Arkadaşlar sesim net geliyor mu bu arada? Videodan sonra test edeceğim. Gelmiyorsa eğer bütün video çöpe gidecek. Yeah boy arkadaşlar işte bu şekilde. Bunu da alırsam derdiyle kazanmış olacağım. Full bu desteğiyle oynayacağım. Hoppala. Uy, Jack'miş lan bu. Kardı değilmiş. Hoppala. Arkadaşlar canım çok az ama benim de canım çok az. Gider alırım ama zor olacak. Tamam. Arkadaşlar ya bunun yakınını çok pis vuruyor. Uzak bir savaşçı olsaydı neyse de. Yakın bir savaşçı olduğu için bayağı çok vuruyor yani. Yes! Arkadaşlar canıma bakın bu arada. 295 bayağı vuruyor. Aa, önce derdiyle başlamışız ya. El Primo değil. Bayağı iyi tamam. Türk savaş kazanma. O kadar da değil yani.
Yani. Evet arkadaşlar, sıradaki arkadaşımıza geçiyoruz. Sıradaki arkadaşımız Astiana bize şöyle bir teklifte sunmuş. Arkadaşlar şimdi avcılarda 8 tur kazan, tamam mı? Kazanamazsan ile eski hesabını ve yeni hesabını başkalarına dağıt oluyor ve arkadaşlar bütün kupalarımı oradaki kupalarını birleştireceğim. O yüzden 3, 2, 1. Hadi girelim. Darryl'e gireceğim. Her savaşı kendi biliyoruz kardeşim, hadi. Arkadaşlar
First takedown.
tek şansım var. Tek şansım. Pardon, hayır. İki şansım var arkadaşlar. İkisinde de eğer şey olamazsam. Ama adamlar yok ki arkadaşlar ya.
4 takedowns left.
Arkadaşlar ben şunu bir alabilir miyim? Oynamayı bilmiyor ama. Hayır hayır. Ultini atıyor. Arkadaşlar ben kaçıyorum. İki kişi aldım. Şimdi arkadaşlar ben bunu alırım. Bunu da alırım hadi. Hadi. Hayır. Hayır ya. Hayır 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 hayır.
One takedown left.
Yenilgiye bir puan kaldı. Bunu alırım hadi. Arkadaşlar bu birinciymiş. Hayır hayır hayır, defol defol defol. Zerre kadar umurumda değil. Ye bu ye bu. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar şu an 5'im, bunu alırsam bitiyor. Hadi. Yes yes arkadaşlar. Yes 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 yes. Kazandım. Arkadaşlar kaç? 2 tur muydu, bir tur muydu? 2 turdu. 3 müydü? Arkadaşlar biz şimdi 2 tur oynayalım. Eğer değilse diğer videomda oynarım. Hadi bakayım. Uy arkadaşlar El Primo'yu tekti ben alacağım. Ama arkadaşlar bakın diyorum ya. Bunu bu tarafa çektiğim zaman olmuyor. Neden? Çünkü telefonun üst tarafı kırık. O yüzden yana gitmem zor. Şöyle dümdüz ilerleyeceğim.
Arkadaşlar gidemiyorum da ya.
4 takedowns left.
Düşman üstümde puan kaldı ne? Hadi. Gel lan buraya. Gel gel.
Double takedown.
Gel. Şunu bir alıyorum ben. Arkadaşlar bakın bakın bana adam 2-3 kere vurabildi. Ay kral da orada. Hoppala. Ay gel gel. Rico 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 dedim mi? Hatırladığım kadar öyle. Arkadaşlar oyunun neredeyse 1-2 senedir hiç oynayamıyorum. Arkadaşlar her kim birinciyse gülüyorum. Keşke birinci bir şeydim. Ha ben birinciymişim lan. Şunu da bir verin bana be. Geber.
One takedown left.
Zafere bir puan kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir adam ya, bir adam lütfen arkadaşlar, bir adam ya. Bir Allah'ın kulu. Kazandım. Kazandım arkadaşlar. O işte yapamıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. 98 lira yok bu 98 lira oradan. Şimdi diğer arkadaşımız ise 21 Nisan 01, yani benim kuzenim. Ne lan o? 21 nerede? Nisa 01 Adana. Ne alaka lan? Bu İstanbul'da. Neyse hadi. Arkadaşlar şimdi kuzenim de benden ne istemiş? Robot işgalinde. Hayır yok lan, robot işgali değil. Nereden çıktı? Robot işgali başkaydı. Ödül avında bir savaş kazan. Kazanamazsan hesabını bana ver dedi. Hoppa. Hesabımı ona vereceğim arkadaşlar. Eğer kazanamazsam ki o da bir yıllığına. İnşallah kazanırım. Kazanamazsam sıçtım çünkü. Arkadaşlar çünkü şöyle diyeyim. Arkadaşım çok kötü oynuyor. Benim bütün kupalarımı kaybedebilir. Onu söyleyeyim ben. Aga be neyse iyiydi iyiydi. 3 mü? O da 3 tamam. 6. Oğlum madem sen alacağım. Benim niye şeyim yapıyorum ya? Aha, arkadaşlar iki tane şey gitti. Hoppa ben aldım onu. Şu Rosa çok kaşındı ya. Hoppala sen de bir geber bakayım. Ay arkadaşlar canı 80. Çok az canı var. Gel bakayım sen buraya.
Evet arkadaşlar, bu arada benim yeni arkadaş isteklerim var. Onlar da benim gerçek arkadaşım bu arada. Bunların hepsi benim gerçek arkadaşım. Yani yorumlara falan mı yazıyorlar diye bize göstereceksiniz. Arkadaşlar biz WhatsApp'tan konuşuyoruz. WhatsApp konuşmalarımızı da size gösteremem. Şimdi ben alıyorum arkadaşlar hemen. Yes be, son canını aldım. 33 her türlü aldık ama biraz da alalım. Oğlum her şey bunun elinde mi şu an? Tabii kill çalarsa arkadaşlar böyle olur. Böyle direkt dalacak ama o teker teker oluyor. Bir de bana bakın. Bir de bana bakın. Arkadaşlar 1 ve 3 girdim. Üçünü de alan ben. Ama yıldızları olmayan da ben. Bu olay. Selin yıldız oyuncu. Arkadaşlar bir de yıldız oyuncu oldum üstüne ne kadar iyiyim ben. 24 düşman yok et. Yeah boy. Şöyle buraya. Lan oğlum çok az vermiş lan ödülü. Neyse. Şimdi arkadaşlar bunu istemişti. Yeni arkadaş isteklerimize bakıyoruz. Ömercanlar. Hoppala. Bakın arkadaşlar burada hangisi vardı? Ecrin Eylül. Eski okulumdan. Apam. Buradaki okul. Vafiş ortaokul. Motor. Şimdiki. Yeni arkadaş edindiğim o da oyunda. Arkadaşlar yani bunların hepsi aslında benim arkadaşım. Salık. 12-1. Bir bakayım ben. Lan. Evet. Salık 12-1 121. Bu benim arkadaşım ve bize şöyle bir şey demiş. Kankam. Gir buraya. Gir düelloya. Düelloda 8 savaş kazan. Kazanamazsan bütün hesaplarını başkalarına dağıt. Üstüne üstlük 360 elmas al. Arkadaşlar ve ben size şöyle söyleyeyim.
Bakın şu dükkana girebilirsem, telefon üst tarafı bozuk ya, o yüzden tıklamıyor. Arkadaşlar orada neredeyse 113 lira, aynen 113 lira para vermem lazım. Ama veremem. 360 elmas için. O yüzden arkadaşlar 8 savaş kazanabilir miyim onu bile bilmiyorum. Karşıma çok seviyeli biri çıkarsa eğer kazanmam zaten. Arkadaşlar bu arada 20 dakikada bitiyor videolarımız. O yüzden şu an 15. 5 dakikamız var. 5 dakikada 8 savaş giremem arkadaşlar. O yüzden 5 savaşta durduracağım. Hatta dur ya, uzatalım ya. 8 savaş olsun aynen. Ya, hoppala. Uzatırız ya videoyu, sıkıntı değil. Arkadaşlar bunlar çok basit ya. Bunlar bana zırt Erenköy. Hoppala bu kadardı. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar şimdi sıradakine geçiyorum. Yeah boy. Arkadaşlar şimdi kaç el kazandık? 1, 2, 3. 3 el kazandık. Arkadaşlar öyle değil. Normaldeki gibi kazanma değil yani. Böyle 3, 6, 9 oluyor. Arkadaşımın beyni biraz yoktu o yüzden. 3, 6, 9 tamamdır. Bir iki el daha kazanırsam yani bitiyor. Okey. Arkadaşlar Rico ezik be. El Primo'ya karşı El Primo mu oynasam acaba? Arkadaşlar Rico ezik diyorum ama oynayışa bağlı, oynayışı da bok gibiymiş. Tamamdır. Oynamayı bilmiyor kısacası. Neredeymiş adam? Saklanıyorlar ya böyle arkaya. O beni çok gıcık ediyor. Arkadaşlar bilerek bu tarafa doğru gittim. Uy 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 hoppala sen ne yapıyorsun ya? Tamam El Primo'ya karşı El Primo iyidir, iyidir. Lan benim kostüme bir bakar mısınız şuradan? Ha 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 bilerek kanka gel bakayım. Hop. Hop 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 hop. Oğlum vuramıyorum. Oğlum El Primo'yla birinci mi artık? Bu ne? Tamam. Gel bakayım kanka. Hoppala şöyle birazcık sana adam edelim ya. Uzaktan uzaktan. Ha ne diyorsun? Gel lan gel gel. Ultim de açık, gel lan hadi. Gel lan gel. Gel gel gel. Gel lan gel. Birebir kapışma gel. Gel ne oldu? Arkadaşlar şimdi kaç el kazandık? 2 el. 3 el. 3. el bu da. 2 el kazandık arkadaşlar. Bu da 3. elimiz. Çünkü o da kazandı bizden. Normal şu anda savaşın bitmesi lazımdı. Lan. Bitti zaten. Bakalım.
Arkadaşlar kaybettik ama arkadaşlar bakın. Oyun başında da söylemiştim size. Her ölüm için, yani her kaybediş için iki hakkım var demiştim. İlk videoya başladığımda. O yüzden bu da ikinci hakkım. Kaybedersem bitti. Her şeyim gider. %13 para ne olması? Ve arkadaşlar bakın sizin gözünüzün önünde diyorum. Ondan sonra hilebazlık usulü yok. Kaçıyorum şöyle. Hayır kaçmıyordum. Şöyle birazcık şöyle gidiyoruz. Birazcık da şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar bak ultisini yanlış yerde kullandı, şu an onu ezeceğim. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya gel. Hoppala oğlum sen benden kaçıyor. O paranın lafını duyunca ben şaşıyorum. 550 liram var şu anda. Arkadaşlar canım kaç bu arada? 1207. Bayağı varmış. Totalde az ama bayağı fazla. Arkadaşlar bakın şöyle ya. Uf, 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 uf. Hoppala arkadaşlar kazandık bitti. Yes be arkadaşlar kazandık. Şimdi bu el de bitti. Bu el de bitti arkadaşlar. 8 el buradan da girdik. Arkadaşlar birazdan bir video daha çekeceğim. Ama eğlenceli bir video olacak. Sakın kaçırmayın. Hemen bu videoyu yayınladıktan sonra like abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bye bye.